Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi Sivas Kongresi konusunu birlikte işleyeceğiz. Sivas Kongresi öncesi 3 tane önemli sorunumuz var. İlk sorunumuz, İstanbul Hükümeti Elazığ Valisi Ali Galip'i görevlendirmiş ve kongrenin toplanmasını engellemeye çalışmıştır. Ancak bunda Ali Galip başarısız olacaktır. Bir diğer sorunumuz başkanlık sorunu. Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti seçilmiş ve Mustafa Kemal temsil heyetine başkan olarak görevlendirilmişti, seçilmişti. Ancak Sivas Kongresi'ne gelindiği zaman Mustafa Kemal'in başkanlığına itiraz edildi. Çünkü Erzurum Kongresi bölgesel bir kongreydi. Aldığı kararlar her ne kadar ulusal olsa da toplanış bakımından bölgeseldi. Bu yüzden Sivas Kongresi'ne gelindiğinde bazı üyeler Mustafa Kemal'e dediler ki burada başkanlık yeniden seçilmeli ve Mustafa Kemal kongre öncesi tekrar başkanlığın için aday olacak ve temsil heyetine başkan seçilecektir. Bir diğer sorunumuzsa manda ve himaye sorunu. Erzurum Kongresi'nde reddedilmesine rağmen Sivas Kongresi'nin başında manda himaye sorunu tekrar açılacak ve Mustafa Kemal'in ısrarıyla manda ve himaye konusu kesin olarak Sivas Kongresi'nde reddedilecektir. Burada bilmemiz gereken ve altını çizmemiz gereken en önemli nokta şudur. Manda ve himaye Erzurum Kongresi'nde ilk kez, Sivas Kongresi'nde ise son ve kesin olarak reddedilmiştir. Erzurum Kongresi ile ilgili söyleyeceğimiz bir şey daha var. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar Sivas Kongresi'nde aynen kabul edilmiş. Hatta etkisi daha da arttırılmıştır. Çünkü Sivas Kongresi Erzurum'dan farklı olarak toplanış bakımından ve alınan kararlar bakımından da ulusaldır. Bu yüzden Sivas Kongresi'nde alınan kararların da etkinliği daha fazladır. Katılım açısından Anadolu'nun dört bir tarafından delegeler geldiği için Sivas Kongresi milli bir kongredir diyebiliriz. Kongrede alınan başlıca kararlara bir bakalım. Milli sınırlar ve misak-ı millinin esasları tespit edilmiştir. Misak-ı milli bizim milli mücadele süresince savunacağımız sınırları belirler. Bu ilerleyen konularımızda daha ayrıntılı bir şekilde yer alacak. Manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. Bu da bizim için önemli bir madde ve tam bağımsızlık hedeflenmiştir burada. Tüm milli yani ulusal cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Bu da bundan sonra milli mücadelenin tek çatı altında yönetileceğinin göstergesidir.
Temsil heyetinin yetkileri genişletilmiş, üye sayısı arttırılmış ve tüm vatanı temsil eder hale getirilmiştir. Bu da temsil heyetinin milli bir kurul olduğunun göstergesidir. Son olarak alınan en önemli kararlardan birisi de Meclis-i Mebusan'ın yani Osmanlı Meclisi'nin toplanması için İstanbul'a, hükümete baskı yapılması kararı alınmıştır. Burada iki önemli maddemiz daha var. Temsil heyeti kendisini bir hükümet gibi görmüş, yürütme gücünü kullanmış ve Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Kuvayi Milliye Genel Komutanlığı'na atamıştır. Şimdi atama yapmak hükümetin yetkisidir. Yürütme gücünü kullanarak hükümet atama yapabilir. Ama temsil heyeti kendisini burada bir hükümet gibi görmüş ve ben Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Genel Komutanlığı'na atıyorum demiştir. Burada bizim karşımıza önemli sorular gelebilir. Sivas Kongresi ile ilgili paragraf soruları gelebilir, öncüllü sorular gelebilir ve şunu sorabilir. Yukarıdakilerden ya da aşağıdakilerden hangisi temsil heyetinin kendisini bir hükümet gibi gördüğünün göstergesidir ya da kanıtıdır? Burada bizim için tek bir kanıt var. Temsil heyetinin Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Genel Komutanlığı'na ataması kendisini hükümet gibi gördüğünün ve yürütme yetkisini kullandığının en açık göstergesidir. Bir de İrade-i Milliye gazetesi çıkarılmaya başlanacaktır bundan sonra. İrade-i Milliye için Mustafa Kemal benim gazetem demiştir. İrade-i Milliye gazetesinin çıkarılma sebebi ise temsil heyetinin aldığı kararları halka duyurmak, halkı milli mücadele yolunda bilinçlendirmektir. Bu amaçla çıkarılmaya başlanmıştır. Sonuçlarına bakalım bir de. Sivas Kongresi'nde alınan kararlar sonucunda İstanbul'da Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmiş. Yerine ise milli mücadeleye karşı daha ılımlı olan Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştur. Damat Ferit Paşa'nın hükümetinin istifa etmesi temsil heyetinin kazandığı ilk siyasi başarıdır. Çünkü bundan önce Mustafa Kemal genelgeler yayınlamış, Erzurum'da kongre yapılmış ancak herhangi bir devlet ya da hükümet temsil heyetiyle ilgili bir etkide bulunmamıştı. Ancak Sivas Kongresi'nde alınan kararlar doğrultusunda baskıya dayanamayan Damat Ferit Paşa istifa etmiş ve bu da temsil heyetinin ilk siyasi başarısı olmuştur. Bir de Mustafa Kemal'in isteği üzerine Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulmuştur. Bu da Anadolu kadınlarının da milli mücadeleye destek verdiğini ve onların sesini daha rahat duyurmaları için yapılmış bir adım olduğunun göstergesidir.
Ve Amasya görüşmeleri var şimdi de. Bir de ona bakalım. Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesi ve Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulması üzerine temsil heyeti ve İstanbul hükümeti bir görüşme kararı alıyor. Temsil heyeti adına Mustafa Kemal ve İstanbul hükümeti adına Bahriye Nazırı Salih Paşa bir araya geliyor ve Mustafa Kemal Salih Paşa'dan şu isteklerde bulunacak. Milli Meclis'in yani Mebusan Meclisi'nin vereceği en son karara uyulması şartıyla vatanın bütünlüğünün ve istiklalinin korunması en baştaki isteğidir. Yani bir kişi ya da şahıs olarak değil, meclisin vereceği kararlar doğrultusunda vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı korunmalıdır diyor. Devamında Müslüman olmayan gruplara yani azınlıklara siyasi egemenlik ve sosyal dengemizi bozacak tarzda imtiyazlar verilmemesi gerektiğini dile getiriyor. Yani azınlıklara ayrıcalıklar vermeyelim diyor. Sonrasında Sivas Kongresi'nde oluşturulan Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin İstanbul hükümetince tanınması ve faaliyetlerinin kabul görmesini istiyor. Son olarak Milli Meclis'in yani Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da toplanması halinde baskı altında olacağını, bu nedenle meclisin daha rahat çalışması için İstanbul dışında toplanması gerektiğini söylüyor. Ancak İstanbul hükümeti Kanuni Esasi bahane ederek bu teklifi kabul etmeyecektir. Mustafa Kemal'in düşüncesinin dayanağı şudur. İstanbul, Boğazlar yoluyla iki taraftan da saldırıya açık ve çok da iyi korunduğunu söyleyemeyiz. Bu yüzden İstanbul'da toplanacak olan Mebusan Meclisi'nin özgür kararlar alamayacağı ve baskı altında kalabileceğini düşünüyor. Ki gerçekten Mustafa Kemal haklı çıkacak. Mebusan Meclisi toplandıktan sonra Misak-ı Milli kararları kabul edilecek ve bunun üzerine İtilaf devletleri gelip meclisi dağıtacak, İstanbul'u işgal edecektir. Burada yine Mustafa Kemal'in ileri görüşlülüğüne bir örnek söyleyebiliriz.